Merhaba arkadaşlar, Minecraft. Evet, sonunda başlıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Uzanayım. Aynen, tamam. Bir saniye. Tamam. Şimdi az önce şu an uzanıyorum. Uzanırken tableti yukarıya doğru tutup video çekiyorum. Az önce böyle yaparken dudağıma düştü, acıdı. Sizden önce ben birazcık şuradan ağaç topladım. Şuradan görüyorsunuz zaten. İki tane ağaçtan yok. İki büyük ağaçtan bir tane de küçük, iki tane de küçük ağaçtan bu kadar çıktı. Şansa bak. Şu beyaz ağaçlardan da şunlardan. Onları da topladım işte. İki tane miydi? Allah. 12'de versiyon, oh my god. Ananı düşüyordum lan. Versiyon 12 çıktı arkadaşlar, yani 11. aşaması çıktı. Ama ben şu an onda oynamıyorum. Neden diye soracak olursanız hem üstte yazı var hem de onda modlar hala geçerli değil. Onun için arkadaşlar şu an bunu oynuyorum. Ama değişir yani. Tam şey çıktığında onu geçeriz, gelelim falan filan. Şimdi burası neymiş lan böyle? Bir şey görmüyorum şu an. Hem siz de bir şey görün. Bir dakika. Bir dakika. Hemen nerede lan? Ne arıyordum? Aynen. Tamam. En fazla bu kadar parlak oluyor arkadaşlar. Gördüğün kadar görmediğim. Dungeon. Bum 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 bum. Neden şey yapmıyor? Şöyle. Ha yine dungeon buldum. Şansıma bak. Hadi. Oley hadi. Tamam. Hacıla. <laughs> Bakayım başka chest yok. Ana. Alayım da. Ya chestsiz gezme bir şey olursa. Şuradan buldum. Hemen şuraya crafting tablemizi yapalım. Şunlardan yapalım. Şöyle. Crafting tablet.
Koy şuraya. 2. Şunu birini harca. Nerede o? Nerede o? Nerede? Bul şimdi onu. Tamam. Hapşu. Hapşu. Bir dakika. Hapşu. Elimde sihirle gezin çünkü onu kırmayacağım şimdi arkadaşlar. Çünkü ileride belki geliriz buraya. Yani oradan zombi de olsun ki yukarıya doğru çıksın. Biz de zombiler daha çok olsun diye mallık yapıyorum. Ben de çok fazla bir şey göremiyorum arkadaşlar. Oley. Aferin. Güzel şeyler. Kaç tane ayranımız oldu? 6 tane. Oley. Şundan da 2 tane çıksın hadi. Çıkmadı. Gerekli gereksiz ne varsa alıyorum. Sonradan çöp olarak sileceğim. Spidey. Experience çıkmadı. Tabii ki de. Neden? Çünkü bu 12 değil. 12. sürümü değil. Versiyon 12 değil. Bir şey değil. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi şuradaki ayranlarımızı alalım. Hey lan, bu taş da kızdı. Şundan hemen taş yapalım. Şöyle. Şimdi ben bu kısımları geçeyim arkadaşlar. Sonra yukarıya çıktığımda geri dönerim. Durdurdum. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyorum. Bakayım farklı bir yerden mi çıktı? Ant dağları. Boş yer. Galiba farklı bir yerden çıktım. Bilemiyorum. Şöyle. Hıms. Oha lan, havada gezegen var ama. Şimdi kazançlarımıza bakalım. 9 tane kömür, 12 tane taş, 12 tane taşı ben ne ara kırdım? 2 tane wheat, buğday, 6 tane ayran falan filan. Evet, az önce aşağıdaydım dedim, koyun sesi geldi. Oh my god dedim. Madende koyun ne gezer? Şimdi baktım dışarıda çıktı. Dur bak.
Aa, 3 tane yün yapabiliyormuşum. <laughs> Şansa bak. Öldürmeme gerek kalmadı. Bir iki tane vurdum ama. Bir şey olmaz. Şimdi oh my god. Güzel bir yer lan bura. Harbiden şu an çok güzel. Şu an şuraya ev yapasım var. Evet, şurayı şöyle düzleştireceğim. Game mode burayı düzleştireceğim. Hem buradaki toprakların çok olacak yani. Şimdi game mode'a gidip düzleştireceğim. Ondan sonra zaten bir sürü toprak çıkacak. Hepsini de game mode'a aldığımız için falan filan. Orada bir şey mi gördüm? Arkada. Şansa bak be, şansa bak. Şimdi. Gel lan buraya. Joker. Yanlış kişi vurdu. Joker. Ananı ket. Neredesin lan? Tamam. Die motherfucker. İki tane etimiz oldu. Kârda değiliz. Değiliz. Şimdi arkadaşlar bu köyden yararlansam mı yararlanmasam mı bilemedim. Seni de alacağım bana. Sen de beynine sokayım sen. Bana doğru niye geliyorsun? Medeniyete bak be. Şunu yapanlar. Yani. Şimdi bunlar niye burada lan? Aşağıya atlasam ölür mü? Açabildim. Şimdi bakayım orada ne var. Zıpla. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey buradaki medeniyeti keşfetmek. Minecraft'ı birazcık araştırdığımızda bakalım. İçeride sen orada kalmışsın. Minecraft'ın eski tarihlerine bakıldığında eskiden, çok eskiden Enderman'lerde ve yani onu başlardı şimdi. Enderman'ler değil de uf bir dakika. Beynim durdu. Çok çık lan. Minecraft'ın çok eski tarihlerinde arkadaşlar çok gelişmiş bir medeniyet vardı. Sonra Enderman'ler, şimdi tam hatırlamıyorum, yanlış hatırlıyor da olabilir ama böyleydi. <laughs> Ben şunun altına hep gizli şey yaparım böyle. Aşağıya inerim. Şurayı kırarım. Sonra bir dakika. Sadece orayı kırmam. Şurayı. Şuraları işte kırarım. Sonra gelirim. En altına kadar inerim. Şurayı kırarım.
Hıyar çıktı. Oha lan. İşte Enderman'lerle ve köylülerle savaş filan çıktı. Bu videoyu da burada bitiririm arkadaşlar. 10 dakika oldu. Sonra devam ederiz. Bye.